Yani bu mesela ağaçların rüzgarda, yağışta şey olması, devrilmesi. E tamam o zaman var orada. Ayrı ayrı kazmış zaten. E, vallahi dur ben bir bakayım arayayım seni yani. Tamam baba.
Vatandaşlar da artık şehrin içinde kaldığından dolayı Newroz Parkımız burayı bir mesire alanı olarak, bir piknik alanı olarak değerlendiriyorlar. E, kendi sitelerinden çıkıp e, buraya bir yüz otuz beş bin metrekarelik bir alanda çocuklarıyla birlikte rahat bir e, ortamda yaşıyorlar. Fidanlıklar Şube Müdürlüğümüz tarafından üretimi yapılan e, ağaçlarımızı yine kendi personellerimizle, kendi e, bu parkta çalışan personellerimizle dikimini yap, yapıyoruz. Bu dikimin sonucunda bu Newroz Parkımıza bin tane ağaç dikmiş olacağız. Böyle bir planlama yapıyoruz. Bin tane ağaç dikmeyi planlıyoruz. Şu ana kadar dört yüz elli tane ağaç dikilmiştir. Genelde e, bu parka dikilen ağaçlarımız gölge yapabilecek e, yapraklı ağaçlardır. Kışın yaprağını döküyorlar, e, yazın e, yaprak açıyorlar. Bu e, ağaçlarımız e, çınar ve dışbudak olarak çoğunluktadırlar. Onun dışındaki e, tespih diye e, şey yaptığımız ağaçlarımızı da bulunduruyoruz ve çam ağaçlarımız da biraz da kışın hepsi yaprağını dökmesin diye çam ağacı da belirli bölgelerimize dikiyoruz.